Değerli izleyicilerimiz, gerçekten Türkiye'nin dört bir tarafı müthiş derecede sıcak. 40 derecenin üstünde bir sıcaklık var. Dediler ki köyde bir Fatma annemiz var dediler. Onu dışarı çıkartmak istemedik. Çünkü yeri oldukça güzel ve serin. Burasıdır benim yerim dedi. <laughs> Onun için onu hiç dışarıya çıkarmayalım dedik. Kendisine de şöyle yapmış güzel bir köşe. İnşallah yüzünden eksik olmaz. Neşe. Fatma anne nasılsın?
Elhamdülillah.
İyisin.
Şükür.
Havalar çok sıcak.
Çok.
Nasıl olacak?
Allah kayırsın.
Allah kayırsın değil mi?
Tabii.
Senin zamanında da böyle sıcaklar olur muydu?
Olmam yavrum. Biz hep çalıştık da olduk.
Öyle mi?
Ya.
Bu sıcaklarda hep dışarıda çalışırdınız değil mi?
Çalıştık. Tütün de yaptık, urak da yaptık, harman da yaptık. Visir de yaptık.
Ama şimdi diyorsun elimi eteğimi çektim.
Çektim. Eller de tutmuyor. Romatizma bunlar. İntihaplı romatizma.
Yaş kaç Fatma anne?
Ben vallahi 96 diyorlar ben yavrum, bilmiyorum.
96 diyorlar.
Hı.
96 diyorlar.
Diyorlar.
97'den gün almışsın.
He.
4 yılda geç yazılmışsın. 101 yaşındasın.
Obo! Aylık yazdın bize, aylık. Biz fotoğrafı lazım diye aylık lazım.
Yani diyorsun ki şey diyorsun, bir asrı tamamladıysak diyorsun ekstra para vermeleri lazım diyorsun.
Parayı lazım, para.
Yaşayan tarihiz diyorsun, doğru mu? Fatma anne enişte vefat etti mi?
Tabii yavrum. He?
Eşiniz ne zaman?
İtti, itti. Vallahi 22 senem oluyor, 21 senem orasını bilmiyorum.
Adı neydi?
Şevki Eken'dir.
Şevki, özlüyor musun Şevki abiyi?
E o zaman sen ne olacak? Kemikler kaldı.
E olsun. Ama yine de özlersin.
İyi. Tabii. Eş eştir.
Kaç yıllık evliyken vefat etti?
Bilmiyorum.
50-60 yıl vardı.
Vardır fazlasıyla.
Fazlasıyla vardır.
Fazlasıyla.
Günlerin nasıl geçiyor?
Nasıl geçecek? Çoluk çocuk bakıcı olursa iyi geçiyor. Bakıcı olmayınca ne olacak oğlum?
Ama bakıyorlar sana.
Bakıyorlar çok şükür.
Evlatlarından Allah razı olsun.
Allah bin kere. Bir kere değil.
Allah bütün annelere senin gibi evlat nasip etsin.
Amin. Amin.
Allah sana da sağlık sıhhat versin.
Aman vermesin yavrum. Gari biz gidem gidem gari.
Versin ya. Nereye ya?
Aşağı.
Aşağı nereye?
Aşağı dünya, biz gari dünyadan geçtik.
Ya.
Aa,
Canı veren Allah, cananı veren Allah, canı alan Allah. Rabbim ne zaman yazdıysa o zaman.
o zaman istiyoruz gari ama olmuyor, bizim istediğimiz olmuyor.
Biraz daha duracak vaktin var demek ki. Yiyecek ekmeğin var demek ki. Görecek torunun var demek ki.
Allah'ım bilmiyorum, göreceğimiz, görmeyeceğimiz oğlum.
Göreceğimi gördüm diyor.
Ha gördük çok şükür. Görmeyenler görsün.
Ama olsun. Seni ailen seviyor. Dur. Sen bir mihenk taşısın.
Fatma annem benim.
Bilmem ben, bilemiyorum yavrum gari.
Eyvallah.
Bilemiyorum.
Yaşamak her şeye rağmen güzeldir.
Güzel, güzel.
Ha, sağlık versin Allah sadece.
Hı hı.
Elden ayaktan düşürmesin.
Ne varsa bu dünyada, ahirette yok gari. Okuma, dokuma yok.
Bu dünyada iyiliğini yapacaksın, hayrını hasenatını yapacaksın, sevabını işleyeceksin değil mi?
Tabii tabii.
Bu köyün en büyüğü sen misin?
Öyle.
Senden daha yaşı büyük olan yok değil mi?
Burada yok. Vardır yabanlarda, karabalarda değil mi? Bilmiyorum, burada yok.
Senin yaşıtlarının çoğu vefat etti.
Gitti. Ufaklığımız bile gitti.
Rabbim inşallah bundan sonraki hayatına sağlık verir.
Bilmiyorum gari. Sağlık istemiyorsam Allah bilir yavrum.
İsteyelim, isteyelim yine.
Hı.
İsteyelim.
Çille, çoluğu çocuğu çilliye.
Ha sen çoluk çocuk ama onlar sana bakmaktan, seninle ilgilenmekten gurur duyuyorlar.
Duyuyorlar ama ben üzülüyorum.
Niye?
Herkes evini ocağını, çoluğun çocuğunu bırakıyor, bana geliyor yavrum.
Daha güzel ama.
Güzel olmaz.
Olsun, onların görevi sen anne olarak nasıl onları yetiştirdiysen evlat olarak da onlar sana bakacaklar.
Bakıyorlar Allah bir kere değil bin kere razı olsun Allah.
Amin.
Allah başımdan iyisi gitmesin yavrum.
Amin. Değerli dostlarımız, her zaman söylüyorum. Haklının yanında ol, hakkın yanında ol. Gerçekten haklıyı savun. Şimdi Balıkesir Sındırgı'da tarlada yiyeceğiz kavun. 3 çeşit kavunumuz var tarlada. Birisi Topatan kavunu, birisi Ankara kavunu, birisi Balıkesir Altınbaş kavunu. Bir de Sındırgı çıtır kavunumuz var. Coğrafi işaretli, ancak o şu an bu tarlada yok. Biz bu tarlayı bulduk. Gördüğünüz gibi bir koltukta
İki kavun.
iki kavun. Karpuz nerede abi? Sen atasözünü de değiştirttirdin bize abi.
Koltuğu sığmaz değil mi? Ya böyle şu anda durum öyle ya.
Evet abi. Gel bakalım abi.
Ha, bunlar
Evet, Seyit abi değerli dostlarımız şu anda 3 çeşit kavunu topladı. Tarladayız. Kavun tarlasındayız değerli dostlarımız.
daha tam olgunlaşmamış kavunlar ama
Daha tam olgunlaşmamış. Abi şunların cinslerini bize bir söyle. Evet değerli dostlarımız.
biz bunlara topatan diyoruz. Yani kendi halk aramızda.
Top atan diyoruz. Evet.
Bu da Ankara kavunu beyaz.
Şimdi top atanı bir gösterelim. Şu top atan abi.
Evet.
Hangisi? O top atan mı?
Yani çıtır hali bunun.
Çıtır hali. O olgunlaşmış hali mi?
Bu geçkin, geçmiş kökü.
Onu bir abi şöyle bir, onu da kameraman kardeşimize doğru şöyle bir Evet bakın bu geçmişi top atan kavunun geçmişi bu sarı rengi.
Bu geçmiş, iyice olgunlaşmış, bitmiş ya. Evet.
Bu çıtır hali.
Bu çıtır hali.
Eyvallah, bırakalım abi.
Bunları bıraktık.
Bu olmuş mu?
Bu Ankara kavunu. Tam olmamış daha.
Tam olmamış.
Yani şu çıtırlığa daha çok olması lazım.
Eyvallah. Bu
Bu da tam olgunlaşmamış ama rengini almak üzere.
<laughs> değerli dostlar, aslında Seyit abi bir komşusunun tarlasına girdi. Kavunu kestirip bize yedirmek istemiyor. Onun için olgunlaşmamış diyor. Bu kadar da ince düşünceli bir abimiz.
Yani biraz da
<laughs> Doğru mu abi?
çekiniyorum arkadaşlar.
Eyvallah.
Ya kendim alım olsa hepsini keserim.
Eyvallah. Peki bunların içinde bir de Sındırgı'nın meşhur has kavunu varmış abi.
Haska var ama burada bulamadım.
Çıtır kavun bu tarlada yok.
Yok.
Ama bu tarlada 3 çeşit şu anda kavun var.
Şu benim
Topatan kavunu, Ankara kavunu ve Balıkesir Altınbaş kavunu.
Altınbaş.
Şu altınbaş kavunu da köküyle birlikte bir gösterelim abi. Evet değerli dostlarımız.
Bu altınbaşın yuvarlak hali.
Bu da gördüğünüz gibi.
Bir de bunun söbesi var uzun.
Eyvallah. Evet Seyit abi, şu anda kavunumuzu seçtik. Tarla sahibine haberimizi verdik.
Evet. Şu anda bak altınbaş kavunun olgun hali bu.
Olgun hali. Nereden anlayacağız?
Renk. Bir de çıtırı dışına vurmuş artık. Yani olgunlaşmış.
Eyvallah abi. Ne diyoruz abi? Evlerimizden eksik olmaz saçağımız. Eğer çiftçiysek, tarlada kavun karpuz keseceksek elimizden eksik olmaz bıçağımız diyoruz.
Bıçağımız.
Seyit abi verdik.
Aynen.
Ya Allah bismillah diyerek abi.
Bak bu olgunlaşmamış hali. Bu altınbaş kavunun.
Evet.
Yakın çekiyor mu? Bu da olgunlaşmış hali.
Evet abim.
Bunu biz askıya alacaksak bu şekil kesiyoruz.
Askıyı alacaksak. Askıyı almak demek değerli dostlarımız, şuradan tutuyorsunuz, fileye koyuyorsunuz.
Yok, ip, varsa fileye koymasa iple bağlıyorsun şuradan bak.
Bağlıyorsun. Birbirine değmemesi gerekiyor kavunların.
Evet.
4 ay 5 ay gider abi.
Askıda dur.
Askıda gider.
Askıda dur.
Bu aslında kışlık bir kavun. Şu anda biraz sert.
Evet, aynen. Aynen.
Yani durdukça yumuşayacak. 4 ay 5 ay ömrü var şu gördüğünüz kavunun. Ama biz bir keselim abi.
Keselim abi.
Evet abi. Keselim abi. Güzel ülkemizde rüzgar gibi eselim abi. Evet.
Bak bu sert.
Şu anda evlere serilir kilim.
Sert hali.
Burada kavun dilim dilim.
Yenir.
Ay yavrum benim. Şöyle abi onu da bir sıyırıver abim.
Tam olgunlaşmamış. Daha sert hali bu.
Evet sert abi, bu kışlık kavun çünkü.
Yani aynen. Böyle kestiğin zaman daha çok yenir.
Eyvallah abi. Keselim bir dilim abi.
Ben sana şey yapacağım.
Eyvallah abi. Hop abim benim. Değerli dostlar, karpuzun hakkını verdi. Aynı zamanda kavunun da hakkını veriyor.
Ya bende diş yok, bana sunup durmaz. Kendin yedin.
<laughs> Kes abi şuradan. Eyvallah abi. Tadına bir bakalım.
Bak tatlıla ilgili.
Mis. Mis.
Biraz daha olgunlaşırsa daha tatlı olur.
Mis. Eyvallah abi.
Ama tam olgunlaşmamış, olmamış daha. Ama olmak üzere artık.
Şeref Hoca'nın emeğine sağlık. Yüreğine sağlık.
Allah razı olsun. Bize de bunları tattırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.